Selam, ben Hoppili. Nasılsın? Ben çok heyecanlı ve mutluyum. Çünkü bugün seninle birlikte bu önümde görmüş olduğun iş makinelerini öğreneceğiz. Wow. Ooh. Hadi başlayalım. Bundan başlamak istiyorum. Bu görmüş olduğun bir beton mikseri. Ne işe yaradığını sana söylememi ister misin? Bunun içinde bir sıvı karışımı var. Ve bunun donmaması için bu devamlı dönüyor. Çünkü sabit bir yerde bırakılırsa donacak. Bunu böyle aşağı indirdiklerinde buradaki kapak da açılınca yere o karışım dökülüyor ve yerde sabit bir şekilde durduğunda beton oluşuyor. Çok ilginç değil mi? Bu aracın rengi sarı ve gri ve tam olarak 6 tane tekerleği var. Hadi birlikte sayalım. Bu tarafta 1, 2 ve 3. Aynı şekilde burada da 1, 2 ve 3 tane. Bu araç içine tam olarak 2 tane yolcu alabiliyor. Bakın burada ve burada oturabiliyorsunuz.
Bak buraya ne meslekler var. Her bireyle hayat akar. Her mesleğin bir görevi var. Öğrenelim mi? Güzel karar. Doktor dediğin ne yapar? Hastalandın mı? O bakar. Beyaz önlüğüyle gelir. Herkesi tek tek iyileştirir.
Bu diğer aracımız çok ilgi çekici bir araç. Çünkü onun tekerlekleri yok. Onun paletleri var. Neden mi paletleri var? Çünkü diğer araçların giremediği yollara girebilsin diye. Arkasındaki çıkıntı yeri kazıyor. Buradaki kepçe ise hareket ederken önünde duran yükleri ortadan kaldırıyor. Ve bu şekilde hareket ediyor. Çok ilginç. Bu aracımız da çok farklı. Çünkü kendi etrafında dönebiliyor. Hem de bunu da kaldırıp. Şuna bak. Çok garip değil mi? Bu aracımızın da yine 6 tane tekeri var. Burada bence en havalı aracımız var. Ne mi? Bu bir çöp kamyonu. Evet. Çünkü Bu arkadaki gördüğünüz kapaklar açılıyor ve içinde devasa bir çöp deposu var. Ve bu ışık sayesinde geceleri kendini belli ediyor. Burasında iki tane insan duruyor. Bu kapakları açıyor ve sokaktaki çöpleri toplayıp içine atıyorlar. Buradaki fırçalar sayesinde sokaklarımızı, caddelerimizi ve yollarımızı tertemiz yapıyorlar. Bu aracın da rengi turuncu, siyah, gri ve hatta kırmızı da var ve beyaz da var. Daha renkli bir araç ve içine yine iki kişi binebiliyor. Bunun ne olduğunu soracaksınız. Ama bu bir çöp kutusu. Az önce gösterdiğim çöp arabasının aslında bir arkadaşı gibi bir şey.
Uzaklardan bir ses var. Nio, Nio duydun mu? Evet bildin, ambulans bu. Yollar açılır onun önüne. Herkes çekilir kenara. Nio, Nio. Basar kornaya, yaralıyı götürür hastaneye. Nio, Nio. Unutma, o bir kahraman burada. Yol ver ona her zaman, can kurtarır durmadan. Uzaklardan bir ses var. Nio, Nio duydun mu? Evet bildin, ambulans bu.
Birazcık diğer araçlarımdan bahsetmek istiyorum. Bu görmüş olduğunuz bir ambulans. Bu görmüş olduğunuz ise bir itfaiye aracı. Ambulans ne işe yarar? Görmüş olduğunuz yer aslında hastanın yattığı yer. Ambulansın görevi sizi hastalandığınızda evinizden veya bulunduğunuz herhangi bir yerden alıp acil bir şekilde hastaneye götürmektir. Bunun için ambulansın içinde... Aha! Duydunuz mu? Hadi bir daha dinleyelim. Çok havalı, değil mi? Sizi bulunduğunuz yerden alıp hastaneye götürüyor. Aracın içinde hemşireler, doktorlar ve yardım eden başka herkes bulunuyor. Bu aracın da genellikle içinde bir sürü ilaç ve diğer malzemeler burada bulunuyor. Ve aynı zamanda trafikte ilerlerken acil olduğunu belli etmesi için siren şeklinde sesler çıkarıyor. Kırmızı ve mavi ışıklar yanıp sönüyor.
Viu viu siren çalar. Hoppili hemen yardıma var. Kırmızı kamyon hızla döner. Yangın söner, herkes güler. Merdiveni uzat, suyu hazırla. Alevleri söndür, durma asla.
Bu görmüş olduğunuz ise bir itfaiye aracı. İtfaiye aracının bence çok havalı bir özelliği var. O da bu tepesinde duran birleştirilebilir merdiven. Bu merdiven ne işe yarıyor biliyor musunuz? Yüksek bir apartmanda bir yangın çıktığı zaman buradan tırmanarak itfaiyeciler hepsi korunaklı kıyafetlerini giyiyorlar. Ateşi söndürmeye gidiyorlar. Çok havalı ve aynı ambulanstaki gibi bunda da mavi ve kırmızı ışıklar yanıp sönüyor. Siren şeklinde sesler çıkarıyor. Ve etrafta çıkan yangınları söndürmeye koşuyorlar. Bu bazen bir ev, bazen de bir orman olabiliyor. Bu tip araçlar itfaiye ve ambulans acil durumlar için kullanılan araçlardır. Onun dışında asla aranmamalıdır. Bu aramayı yapabilmek için ise 112 yani 1, 1 ve 2'yi tuşlayarak aramayı yapabilirsiniz. <laughs> Hadi araçlarımı tekrar dizmek istiyorum. Size hepsini göstereceğim. Wow. Ooh. Evet arkadaşlar, bugün bu araçları hep birlikte öğrendik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere.